Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni yatırım sistemlerinden biri olan Litecoin Boston adındaki yeni mining sisteminden bahsedeceğim. Bu sistem bildiğimiz Litecoin, yani LTC coin'inin mining yaptığını iddia ediyor. Tabii ne kadar doğru bilemiyoruz. Sonuçta bu da bir Ponzi'ye benzer sistemlerden bir tanesi. İsterseniz parayla yatırım yapabiliyorsunuz ancak tamamen ücretsiz, hiçbir para koymadan da yatırım yapabiliyorsunuz. Sistem tamamen çok temel üzerine gidiyor. Yani çok basit kullanımı. Kesinlikle girip bir üyelik açıp mininginizi başlatmanızı tavsiye ederim. Çünkü cebinizden çıkan bir şey yok. Ekstra bir getiri yapmak isterseniz elbette bu da sizin kararınız olur. Ben bu videoda kendim 100 dolar sisteme yükleyeceğim. O aşamalarda kendiniz görmüş olursunuz. Sistem içerisinde referanslar diğer sistemlerdekiler gibi aslında biraz benziyor ancak çok açgözlü değil. Bu tarz sistemleri beğeniyorum. Gelen kişilerden, getirdiğiniz kişilerden %5 komisyon veriyor size. Gelen, atıyorum getirdiğiniz referans 100 dolar verdi, şey yaptıysa, yüklediyse sisteme size de 5 dolar şeklinde komisyonunuzu veriyor. Haricinden ilerleyen günlerde getirdiğiniz referanslarınız 10 litecoin kazar ise size de işte bunun buradaki karşılığı kadar hediye etmiş oluyor. O şekilde ilerliyor. Referans sistemi de çok tatlı, açgözlü olmayan bir sistem. Sistem çıkalı 32 gün oldu. Burada sayacından görebiliyorsunuz. Bugüne kadar 5420 litecoin deposit edilmiş. 1043'ü withdraw, yani çekilmiş gözüküyor. Oran da aslında 5'e 1 oranda tatlı bir bölme var gibi gözüküyor. Toplamda 17.249 kişi sistemde aktif kullanıyor, kayıtlı üye gözüküyor. Gelin içeriye geçelim isterseniz. İçeriye girdiğinizde bu arada nasıl giriş yapıyorsunuz? Tabii bunu soracaksınız. Hemen hesabımdan çıkıyorum. Sizde bu şekilde olacak. Start dediğimde benden Litecoin wallet adresimi istiyor. Peki bunu nasıl alabiliriz? Size Binance TR üzerinden göstereceğim. Ben orayı kullanıyorum. Binance TR üzerinden geldiğinizde ya da herhangi hangi borsayı kullanıyorsanız oranın yatırma kısmına geliyorsunuz. Yatırma kısmından eğer bir bölme varsa kripto kısmından bu search yerine LTC yazıyoruz. Litecoin çıkıyor. Geliyoruz ve burada Litecoin zaten kendi ağı var. Kendi ağı altındaki gördüğünüz bu adresi kopyalayarak gelip buradan işleme başlayabiliyorsunuz. Start mining demeniz yeterli. Yani ekstra hiçbir şey yapmıyorsunuz. Parayı çekerken de sadece bu adres üzerine çekebiliyorsunuz. Bu adres dışına hiçbir işlem yapamıyorsunuz. Bunun da bilginiz olsun. Parayı da bu adresten, çekimi de bu adresten yapıyorsunuz. Sistem arayüzünden biraz bahsedeyim. Çok temel, çok göründüğü gibi hani birçok aşinalığı var diğer sistemlerden. Buradan toplam Bakiyenizi görebiliyorsunuz. Buradan işte default, ben şu an hiçbir para yatırmadım. 50 gigahash kazma veriyor. Hash power'ım 50 olarak başlıyor. Sizlerde de böyle olacak. Alttaki linkimden bu şekilde giriş yapıp siz de başlayabilirsiniz. İlerleyen dönemlerde para yatırmak isterseniz yatırın, ancak çok tavsiye etmem. 100 doların üstünde yatırım yapmayın lütfen, hani heba etmeyin paranızı. Çok sizi üzmeyecek rakamlarla, sayılarla yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Ben bir haftadır falan takip ediyordum sistemi. Ben emin olmadığım sistemlerin videosunu çekmeyi çok sevmiyorum. Önermeyi de çok sevmiyorum. 2 dolar kadarını bir haftada kendi kendine kazmış mesela. Bu 10 dolar olduğuna çekim yapabiliyoruz. Yaklaşık 0.15 LTC olduğuna çekim yapabiliyoruz. Onu da bu şekilde şuradan göstereyim. Minimum gördüğünüz gibi şu kadar. Hatta ne kadar yapıyormuş? 200 TL'ye yakın bir miktara geldiği zaman çekim yapabiliyoruz. Fee ücreti de %3 olarak alıyor. Tatlı bir miktar. Bu fee ücretine diye soracak olursanız çekim yaparken kesintiye uğrattığı miktar. Hani pay alıyor kendine. Onun haricinde referans sisteminden bahsettim az önce. Getirdiğiniz kişilerden %5 komisyon alıyorsunuz. Buradan <clears throat> ne kadar kazanırımı hesaplayabiliyorsunuz. Ben biraz sonra 100 dolar yatıracağım için 100 dolar yaklaşık 1000 gigahash yapıyor. Bu da yaklaşık günlük bana işte buradan getiriyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık 25 günde benim yatırdığımı geri kazanabiliyorum. Eğer sistemin başına bir şey gelmezse. Yaklaşık bir ay içerisinde kâra geçmiş olurum. Yani 2200 TL gözüküyor. Ben yaklaşık 1900 TL şeklinde bir yatırım yaptım. Aşağı yukarı kâra geçmiş oluyorsunuz. İşte 25 günün üstünde artık tamamen cebinize koymaya başlıyorsunuz. Bu şekilde tatlı tatlı bir yıl boyunca devam eden bir sistem. En azından öyle umuyoruz. Bir yıl boyunca yatırıma devam edip bir 100 dolardan bir yılın sonunda 26 dolarlık bir yatırım elde etmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi sizi üzmeyecek yatırımlar yapmaya çalışın. Hani benim tavsiyem diğer herkese olduğu gibi aylık kazancınızın %33'ünden fazlasını asla ama asla heba etmeyin, yatırım yapmayın. Sadece %33 ki bu top nokta olsun, en üst nokta olsun. Genelde altında yatırım yapmaya çalışın. Onun haricinde çok bahsedilecek bir şey yok dediğim gibi, göründüğü gibi bir şey. Burası aktif ne kadar kazandığınızı gösteren ekran. Burada da hesaplamak isterseniz şu kadar yatırırsam ne olur, bu kadar yatırırsam ne olur. Onu görmek istediğiniz yer. 7/24 aktif bir Türkçe'de destekleyen canlı destekleri var. Birazdan yazarız oraya da. Ben para yatırım işlemine başlıyorum hemen. Deposit dediğinizde işte buraya ne kadar yatıracaksanız, ben 100 dolar yatıracağım. O yüzden 1000 gigahash yazıyorum. Yaklaşık bu kadar şey yapıyor. Buy now dediğinizde şu şekilde bir ekran atacak. Ben zaman kaybolmaması adına az önce şey yaptım. Size bu adrese ne kadar yatırmanız gerektiğini, ne yatıracağınızı vesaire söylüyor. Ben yatırma işlemini başlatıyorum. Videoyu burada duraklatıyorum. Hemen arkasından ekleyeceğim. Geldiği gibi, sisteme geçtiği gibi size de aktaracağım. Beklemede kalın.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi hesabıma şu an hash power'ım tanımlandı. Canlı desteğe yazdım. Belirli bilgiler istedi benden. Çok hızlı bir şekilde yardımcı oldu. En sonunda da bir yıllık ödememiz onaylanmış şekilde tanımlanmış oldu. Şimdi gördüğünüz üzere günlük kazımım bu şekilde arttı. Yaklaşık 80 liraya yakın bir aynen 77 TL yani 4 dolar civarında bir kazanç sağlıyor bana günlük olarak. Bu şekilde yatırmış oldum. Depozito hatta geçmişi şuradan görmüş olduğunuz gibi bu şekilde burada mevcut. 1.5 litecoin şeklinde ulaşmış. Çekme işlemini burada göstereyim. Bu şekilde tamamlanmış gözüküyor gördüğünüz gibi. Saat 1.25 geçe çekmiştim. Yaklaşık 32 geçe, şu an saat 34 geçiyor, 32 geçe falan tanımlandı. Burada galiba farklı bir ülkenin saati mevcut olduğu için bu şekilde gözüküyor. Ama benim saatime göre yaklaşık bir 6-7 dakika civarında işleme geçti. Bu şekilde para yatırma işlemim tamamlandı. İlerleyen günlerde para çekim işlemimi de sizlere çekip göstereceğim. İlk alt limite ulaştığım takdirde işte alt limit 10 dolar, yaklaşık 1-1,5 gün hatta 2 güne civaren dolacaktır. Ondan sonra da onu çektiğim bir videoyu sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sormak istediğiniz bir soru, danışmak istediğiniz bir şey olursa altta ulaşım adreslerimi, Telegram grubumuzu, WhatsApp grubumuzu görebilirsiniz. Dilerseniz oraya gelerek de bize ulaşabilirsiniz. Haricen kayıt olmak ister, yatırım yapmak isterseniz aşağıda referans linkim de mevcut olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi yatırımlar dilerim efendim.